Merhaba arkadaşlar, sizlere verdiğim cümlelerin diksiyon kuralları kapsamında çözümlemesini yapıyorum. İlk cümlemiz Aslı'yla Zeynep şeklinde telaffuz etmemiz gerekiyordu. Çünkü ile ve ise'yi gördüğümüz yerde bir önceki sözcükle birleştirerek okuruz. Aslı'yla Zeynep. Hemen sonrasındaki sözcüğe bakıyoruz. Benzersiz, kapalı e telaffuzu var. Benzersiz değil, benzersiz şeklinde telaffuz edilir. Güzellikteki gölü derken arkadaşlar güzellikteki e orta bir e'dir. Açık değildir. Güzellik demeyiz. Güzellik de demeyiz. Orta e güzelliktir. Güzellikteki gölü görebilmek için erkenden, bakınız erken, erken, erkenden. Yani orta bir e vardır. Erkenden yola çıkacaklarını diye yazarız ama okurken çıkacaklarını diye telaffuz ederiz. Yola çıkacaklarını söylediler. İkinci cümlemize bakıyoruz. Bilim insanları sağlıklı yemek yemeyen, yemeyen diye yazılır ama okurken harf daralması kuralı gereği yemeyen diye telaffuz ederiz. Gençlerin, gençler derken e kapalıdır arkadaşlar. Genç değil, genç. Gelecekte, bakınız burada önemli bir kural var. Gelecekte derken zaman vardır burada arkadaşlar. Fiil değil. Bu sebeple daralma söz konusu olamaz. Telaffuz ederken gelecekte diye telaffuz ederiz. Gelecekte obez bireyler olabileceklerini, olabileceklerini diye yazılır ama okurken harf daralması kuralı gereği olabileceklerini diye telaffuz ederiz. Olabileceklerini söylüyorlar. Hoşça kalın.